Evet arkadaşlar, Antalya ili Kaş ilçesi Gömbe'nin Akdağ Subaşı yaylasındayız. Günlerden cumartesi, pazar sabahı Gömbe Akdağ'a tırmanmayı planlıyoruz. Yaklaşık üç bin elli metre. Şu anda Subaşı yaylasına kampımızı atmış vaziyetteyiz. on kişi. Araç buraya kadar geldi. Daha yukarıya çıkmıyor. Oldukça güzel bir doğa ve manzaramız var. Çobanların kulübeleri. Biraz aşağıda da deremiz var ve sarp kayalar. Yarın görüşmek üzere. Belki bu akşam da bir ufak eğlence yaparsak eğlenceden de kareler paylaşırız ateş başında.
Üstadım, alttan tabandan bahsediyorum, evet.
Evet, Gömbe Aladağlar'dan tekrar merhaba. Kampımızı kurduk. Kahvelerimizi içtik. Şimdi ufak bir yürüyüş yapıyoruz arkadaşlarla. Daha doğrusu yapacağız. Evet, burada da ufak bir deremiz var. Son derece temiz ve saf.
Deniz ilk yardım kursunu ben de aldım. Belgem var artık.
Öyle mi?
Yani onun değişmesi.
Vallahi ben de
Eğitim bize ücretsiz verdi.
Ben ben benim var da hani yenilemeydi. WhatsApp'tan fotoğrafımı gönderdim, yeni kimlik gelecek dediler. yedi yüz elli lira vereceğim.
Evet, ateş yakmaya çalışıyoruz ama odunlar ve çalı çırpı biraz ıslak olduğu için zor oluyor.
Sertifika veriyorlar.
Evet, şimdi döndü mü?
Tamam.
Gece biraz soğuk olacağı benziyor.
Sonra kimlik geliyor.
Bu arada Deniz Hocam tarhana yapıyor.
Yenileme
Yok abi, yenilemenin sadece kurs var abi, sınavı yok.
Buz gibi olur. Üşürsün. Ya o kadar aldım diyorsun, kas suyunu falan işte değerlendir.
Değerler zaten denemeye getirdim.
Yani.
Ha, daha şey, geçiş oldu, güneş şey girince daha soğuk oluyor.
Tabii tabii. Geçiş, Evet.
Sonra biraz kızıl.
Şimdi metal şeyleri falan
Evet,
Bilmem ne bir ısı yerleştirme çıkıyor.
Evet, ateşimizi yaktık. Başında ufak minik sohbetler.
Ama boynuna vuruyor mesela bir şey taktığım zaman bak bayağı
Sakız kimde var? Sizde mi var ya?
Öyle.
Bir tane alayım da.
Boynundan daha çok üşüyor.
Benim kazma çok iyi geliyor ya.
Hı. Al iki tane al istersen.
Tamam, teşekkürler.
Sakız isteyen var mı arkadaşlar?
Yok.
Hava karardı.
Ha orada.
Oo, bayağı. Benimkine bakayım.
Maşallah projektör gibi.
Güzel güzel.
Hazır, her şey hazır. Yattılar. Üç gün kendilerine gelemediler. Yemek yiyemiyorlar. Tamam mı? Su içemiyorlar. Kusuyorlar bilmem ne. Estonyalı bir kız geldi ve kız yani sponsorlu gelmiş. Bu yedi kıta yedi zirve şeyi.
Evet.
Orada antrenman falan için geldi. Abi kız yattı, kız altı gün sonra uyandı. Öldü dediler bu ya.
Hadi ya.
altı gün sonra uyandı kız. Ama o kız iki zirveyi de yaptı. Bizim takım yapamadı mesela. O altı gün uyanmayan kız yaptı o zirveleri yani.
Enerji depolamış.
Yani yap
Saatlerimiz beşe on var. Birazdan yola çıkacağız. on kişi saat beşte Gömbe Akdağ'a doğru zirve yürüyüşümüze başlayacağız. Hava biraz soğuk. Gece biraz zor uyuduk. Şu anda gözükmüyor ama yukarıda muhteşem bir yıldız manzarası var. Evet, ay var orada. Devam edeceğiz. Yedi buçuk. Kamptan ayrılalı yaklaşık iki buçuk saat oldu. Pardon, altı buçuk saatimiz. Bir buçuk saat oldu. Altı buçuk değil mi saat?
Yok, yedi buçuk.
Yedi buçuk mu?
Yedi buçuk.
Ha, yedi buçukmuş. Saatleri de karıştırdık. Evet. Ufak bir mola verdik. Kahvaltı molası. Güneş doğmaya başladı. Kızıllıklar vuruyor. Evet. Akdağ'a doğru olan yolculuğumuz devam ediyor. Biraz kramponları bağlarken zorluk çektik. Aniden buza geldiğimiz için bağlamak biraz zor oldu. Onun haricinde güzel bir yolculuk olduğunu söyleyebiliriz.
Gösterelim.
Polarizm yaklaştığım üstüne hareket ederken tekrar çıkar.
Evet, hocamız Deniz YULCU önderliğinde tırmanışımız devam ediyor. Evet, gün doğdu. Muhteşem bir görüntü. Yürümeye devam ediyoruz. Bayağı bir, bayağı bir rüzgar var. Kramponlu bir şekilde devam ediyoruz. Evet, son derece kuvvetli bir rüzgar var. Durmak yok, yola devam.
Zirve yapmışım gibi çek.
Evet. Çıkışımız hala devam ediyor. Yaklaşık bir, bir buçuk saatimiz kaldı. Grubumuzun artçısı arkadaş Deniz. Kaptanımız da Deniz. Deniz. Artçımız da Deniz. Büyük Deniz, küçük Deniz. Evet. Tırmanışın son aşamalarına geliyoruz. Grup gitmeye devam ediyor. Ufak bir mola verdik biz Deniz'de. Evet, dik bir yamaçtan tırmanmaya devam ediyoruz. Oldukça buzluk bir zemin. Kazmanın bile saplanmadığı bir yerdeyiz. Denedik, gördük. O yüzden batonlarla devam ediyoruz. Müthiş bir rüzgar var. Sık sık dinlenmek zorunda kalıyoruz o yüzden. Aşağıda da çıktığımız yere şöyle bir göz atalım. Evet, muhteşem bir manzara. Evet, yola devam. Evet. Rakımı bayağı yüksek bir
Eldiven.
yere geldik. Bayağı bir zorlanıyoruz rakımı çıkarken. Bayağı dik. Eldiveni düşürdük bu arada.
Aa.
Ha gayret.
İlginç.
Batonla almaya çalışıyoruz o yüzden. Teşekkür ediyorum.
Ee,
Evet, tırmanmaya devam. Evet, Akdağ zirvedeyiz. Deniz hocam kaç metreydi burası?
üç bin yirmi dört.
üç bin yirmi dört metre. Saat beşte başladığımız yolculuğumuzu saat on gibi bitirdik. Şimdi aşağıya doğru ineceğiz. Evet. Bayrak da dalgalanıyor. Şöyle ufak bir zirve yürüyüşü yapalım. Evet, zirvenin direği burasıymış ama bayrak donmuş ve devirmiş. Onu kurtarmak mümkün değil. Yazın ancak. Evet, zirve çok rüzgarlı. Aşağıda bir bulut denizi var. on iki kişiyle başladık. on iki kişiyle zirveyi tamamladık. Evet, ufak ufak kampımıza doğru gidiyoruz. Çok yorucu bir zirveydi. Rampası bol, buz bol. Ama bir o kadar da eğlenceli ve aynı zamanda tehlikeli. Zirveler şimdilik bu kadar. Antalya kanatlarımızın altında. Evet, çıktığımız dik yamaçtan tehlikeli bir iniş maalesef. Evet, sabah saat beşte başlayan Akdağ zirve yolculuğumuz saat bir buçuk itibariyle sona ermek üzere. Aşağıda görüldüğü gibi kampımız var. Giderken şu karşıki yoldan gittik. Gelirken farklı bir yoldan geldik. Evet, oldukça zahmetli ama bir o kadar da güzel bir etkinlik oldu. Etkinlik için başta rehberimiz Deniz Yolcu'ya ve Todosk Spor Kulübü'ne teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Sabah on iki kişiyle başladığımız zirve yolculuğumuz fire vermeden on iki arkadaşla sona erdi. Herkes zirve yaptı. Sonuç itibariyle son derece verimli bir yürüyüş oldu. Evet, bizden bu kadar. Herkesi Todosk'un, herkesi Todosk'un ailesine bekler. Spor etkinliklere katılmaya davet ederiz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Esenliklerle kalın.